Merhaba. Özgül öğrenme güçlüğü aslında zeka normal ve normal üstü olmasına rağmen e, görülen bir e, genel öğrenme güçlüğüdür. E, normalde çocuklar yedi yaşına gelmeden bu durumu anlamanın pek imkanı bulunmamaktadır. Çocuk okula başladıktan sonra eğer yaşıtlarından daha geç bir şekilde okuma yazmayı sökmekte ise veya herhangi bir beceriyi öğrenmekte geriden geliyorsa, örneğin bisiklet sürmek olabilir veya diğer aktivitelerde olabilir. Bu çeşitli denge, koordinasyon problemleri olarak da ortaya çıkabilir veya sadece okuma, yazma ve matematikle ilgili de olabilir. Bu şekilde eğer yaşıtlarından daha geç bir şekilde öğreniyor ama normalde çocuk da akranları kadar zeki, hatta onlardan daha zeki olduğunu düşünebiliriz. Yine de böyle bir öğrenme güçlüğünden bahsediyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? İlk başta çocuk okula başladığında eğer akranlarından daha geç kalmaya başlamışsa bunu R A M'larda veya rehberlik araştırma merkezlerinde ilk önce oradaki kişilerle görüşüyoruz ve onlar gerekli gördüklerinde bir psikiyatriste sevk ediyorlar çocuğu ve yapılan testler sonucunda çocuğa özgül öğrenme güçlüğü teşhisi aslında psikiyatristler tarafından konuluyor. Öte yandan özgül öğrenme güçlüğünü tek başına kesen bir ilaç bulunmuyor veya herhangi bir şekilde bunun bir tedavisi mümkün gözükmüyor. Ve daha sonra psikiyatristle yapılan görüşmeler sonrasında çocuk özel eğitime yönlendiriliyor. Özgül öğrenme güçlüğünün alt gruplarına baktığımızda bunlar çeşitli kategorilerde olabiliyor. Çocuk okumada güçlük yaşayabilir veya yazmada güçlük yaşayabilir, motor becerilerde güçlük yaşayabilir. Kimi çocuklar bisiklet sürmekte veya sportif aktivitelere katılmakta zorluk yaşayabilir. Kimi çocuklar yine matematik becerilerinde, aritmetiği öğrenmede veya matematikte çarpım tablosunu öğrenmede güçlük yaşayabilir. Kimi çocuklar bunları hızlı bir şekilde öğrenebilir ama hızlı bir şekilde de unutuyor olabilir. Yani hafızada problem yaşıyor olabilir. Bunlara eşlik eden dikkat, e, odaklanma güçlükleri olabilir.
E, sosyalleşmede, e, arkadaşlık edinmede veya arkadaşlarının duygularını anlamada ve onların kurduğu oyunların bir parçası olmakta, e, oyun ve strateji oluşturmakta güçlük yaşayabilirler. Yani özgül öğrenme güçlüğü aslında çok farklı alanlara yayılmış bir görüntü sergileyebilir. yirmi birinci yüzyılda belki de bu problemler daha çok biliniyor ve RAM'lar tarafından ilgili birimlere yönetiliyor. Ama aile ilk defa böyle bir problemle karşılaştığında sıkıntı yaşayabiliyor. Çünkü aslında diğer kardeşleriyle veya etraflarıyla karşılaştırıldıklarında çocuktaki durum ilk başta anlaşılamayabiliyor. Bu anlaşılamayan durum çocukta biraz tembellik olarak adlandırılabiliyor veya çocuğun nesi olduğuyla ilgili çeşitli soru işaretleri olabiliyor ailelerde. Bir de bu çocuklar yedi yaşına gelene kadar zaten okuma, yazma gibi bir öğrenme becerisiyle uğraşmadıkları için anaokullarında veya yedi yaş öncesinde bu durumun olup olmadığı çok da fazla anlaşılamayabiliyor. Ee, ana sınıflarında aslında anlaşılıyor olsa çocuğun bu durumu, özgül öğrenme güçlüğü belki çok daha hızlı bir şekilde çözülebilecek. Ancak öğrenme yaşı yedi olduğu için, okula gitme yaşı yedi olduğu için daha çok okula başlamakla birlikte bu durumlar ortaya çıkabiliyor. Zaten bu çocuklar zekaları anlamında normal ve normal üstü oldukları için normalde normal hayatlarını yaşarken herhangi bir görsel, işitsel anlamda yaşıtlarından farklı bir yanları bulunmuyor. Bu yüzden de aileler okula başladıktan sonra çocukta çıkan bu durum sebebiyle biraz şaşkınlığa uğruyorlar. Çünkü çocukları zaten sıfır yedi yaş arasında normal çocuklar gibi anaokullarına gidip onlar gibi bir takım aktiviteleri yapabiliyor. Hatta bazı çocuklarımız, özgül öğrenme güçlüğü taşıyan çocuklarımız sportif aktivitelerde veya dediğim gibi müzik aktivitelerinde çok ön plana çıkabilen üstün özellikler de sergileyebiliyorlar. Kimi çocuklar yüzme, basketbol, tenis veya buz pateni gibi çok farklı spor alanlarında başarılı bir şekilde öne çıkabiliyorlar. Veya kimisi resim, el sanatları veya renklerin kullanımında, görsel algıda bir üst düzey başarı sergileyebiliyorlar. Zaten bu çocukların da bir bölümünün üstün zeka olarak da adlandırıldığını söylemek lazım. Görsel anlamda, işitsel anlamda, müzik yetenekleri anlamında veya dediğim gibi farklı alanlarda öne çıkan yetenekleri de olabiliyor. Zaten bu sebeple aileler için de oldukça farklı bir durum oluyor. Hem çocuk üstün zeka hem de öğrenme güçlüğü yaşıyor. Yani bunu anlamlandırmakta ve yerine oturtmakta aileler biraz zorluk çekiyorlar. Özgül öğrenme güçlüğü aslında bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarından itibaren bir sağlık sorunu olmaktan çıkarılmış, bir eğitim sorunu olarak indirgenmiş. Ve bu eğitim sorunu da daha çok özel eğitimle, çocuğun alacağı ek aktivitelerle o aradaki farkı kapatması hedeflenmiş. Bu çok güzel, yani sağlık sorunu yok diyelim. Çocuğu daha çok eğitime yönlendiriyoruz. Yalnız bu eğitim süreci yaklaşık olarak yedi yüz elli saate varan bir yapı oluyor ve üç buçuk dört yıla yayılıyor. Yani bütün ilköğretim hayatı çocuğun özel eğitim ve normal akademik eğitimle geçmesi gerekiyor. Bu da onun özgüvenini geriye çekiyor. Çünkü zaten çocuk aslında zekası normal ve normal üstü ama öğrenme güçlüğü olduğu için de ek bir takım eğitim faaliyetlerine katılması gerekiyor ve e, okulda e, zorbalığa uğrayabiliyor. Okulda veya başka yerlerde öğrenemediği için arkadaşları tarafından alay edilebiliyor ve öğretmenleri tarafından ayrıştırılabiliyor. E, işte o yüzden bu durumun bir an önce bertaraf edilmesi ve çok hızlı bir şekilde çözülmesi önem taşıyor.